Başladı mı? Başladı. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sare'nin Oyun Evi'ne. Ben Sare'nin Oyun Evi. Ben Pamuk. Biliyorum adım biraz garip ama bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Adı ne diye sorarsanız miniş ay, hayvanlar koşucu videosu birinci bölüm hatta. İkinci bölümünü istiyorsanız bir tane like verin. Hadi o zaman.
Dondurmalılar çok güzel kokuyor.
Hı?
Dondurmalılar çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Yine normal bir gün değil mi kızlar? Of. Evet ya.
Arkadaşlar henüz evden gitmedim.
Hadi ben ne yapsak? Aynen ne yapsak ya? Ben şurada duracağım. Şurada duracağım ben. Ben de şuraya geçeceğim. Ben oraya geçsem olur, ben buraya geçerim. Kameranın önünde dur. Olsun, bir şey olmaz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sare'nin Oyun Evi'ne hoş geldiniz. Video çekiyor.
Ay bu ev çok güzel. Ben bunun camından geçeyim. Kardeşim bizim evimiz hemen şurada. Bir şey olmaz, ben bu eve taşındım. Ne yapsak sence? Ben de bilmiyorum ki. Şu kamerayı siz tutun. Tamam. Evet arkadaşlar. Kamerayı bize bırakın. Neden sizce? Çünkü o. Hadi verin. Dur cevabını vereceğim. Çünkü o. Hadi aldım. Neyse. Hadi. Hadi başlayalım. Gel koşalım birazcık. Ebe yakalayamaz ki.
Gel buraya. Yey. Ne oluyor? Kaçın. Ne oluyor ya?
Nereye koyayım? Nereye koyayım bunu nereye? Bunu nereye koyayım?
Bu ne ki?
Boş iç. Kafana düşer buradan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Biraz
Ne oluyor? Kaçın. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Canavar mı geliyor? Hayır, kardeşim geliyor. Çok hızlı kaçar. Hemen bir yere saklan. Zehralar saklanma konusunda çok iyidir. Bu kalemunlar da saklanabilir. Bu bir daha geri dönmedi. Şu koltuklarda ne arıyorsa burada ya. Şuraya koyayım. Şunu yükseğe koyayım. Kapama neden atıyorsun lan? Ses mi geldi? Öf neyse ya. Kardeşim değildir en azından. Kardeşim böyle çok iyi saklanır. Asıl sen çok iyi saklanamazsın Zehra. Saklanma konusunda çok iyidir değil.
Uzaklaşma buradan.
Öf neyse. Arkadaşlar atın boylarına kamera uzanamıyor.
Şu tipe bak. Şurayı bugün doktora gösterdim mi? Cildiye gitmen gerekiyor dedim.
He.
Dedim karaciğer yok dedi, alakası yok. Halk arası bir şey dedi.
Neden olmuş peki? Neden olmuş?
İşte cildiyenin şey yapar dedim onu.
Çok şey olmuş ama.
Bak orası birleşti.
Ha, çok kötü olmuş.
Kenar, buralarda da var bak. Buralarda
Ne zaman gideceksin?
Randevu yok. Haber bıraktım.
Ne? Ha, videon açık.
Yok, pardon pardon.
Tamam, özür dilerim. Muhterem şuraya baksana.
Ya.
Şişko simli bebeklere benziyorum.
Video çekiyor orada. Gidin diyor bak hadi bize. Öpeyim bir tane gideyim.
Durduramıyor sanki onu ya.
Durdursana eşek sıpası, durdursana. O videoyu sil, olmadı.
Durduramıyor sanki onu. Bir mecburiyeti var.
Onu sil, olmadı.
Sus.
Neyse. Siz gördünüz mü? Gördük. Neredeydi? Bilmiyoruz ya. Zebralar saklanma konusunda çok iyidir. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar bu at açık renkte değil. Ama kamerada öyle gözüküyor. Ya bu normalde turuncu, sarı değil. Kamerada öyle gözüküyor. Ne yapayım? Durun bir ışığı aç. Durun bir ışığı kapatayım arkadaşlar. Bir bakın. Bu turuncu olacak. Turuncu. Bu arkadaşlar durun ışığı açayım. Tamamdır. Az önce ışık kapandı neyse. Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Gel buraya. Bu saklambaç oyunu değil. Hop. Yakalayamazsın ki. Demek buradaydın. Gel buraya sen küçük yaramaz. Geldim sonunda. Evet, ilk ben geldim. İlk ben geldiğime göre buraya çıkabilirim. Hey, atlar çok hızlı koşar. Ne yapayım yani? Atlar hızlı koşuyorlarsa bana ne? Ne? Bana ne mi? Bana ne? Banana ya ya. Sonunda gelebildim. Onun çıkamadığı yerlere çıkayım. Mesela buraya çıkamaz. Of. Gel buraya dedim. Evet. Gel buraya, burada mı? Bizim ev üst kat. Açıl kapı, açıl. Şu kapı zor açıldı. Of, bu kapanmıyor.
Ne, orada mısın yani? Beni burada bulamazsın. Bulabilirim ya, nasıl olabilir ki? Au. Hala ebesin. Ebe. Haksızlık. Hiç haksızlık değil. Yay. <laughs> Ya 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 ya. Kaçın. Demek öyle. Devam edecek. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sare'nin Oyun Evi kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu son. Ye ye ye. Dun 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 dun. Duru du bata. This ito kawa this uduga. Nis unuwa. Tis to wa type. Tis to wa type. Tis to wa time. Chorabam. Chorabam. Dirty bam bam. Dirty dirty bam bam. Dirty dirty die die. Dirty die. Dirty dirty die die. Dirty die. Dirty dirty die die. Dirty die. Dun dun dun. Dirty da wa ti da wa da. Liko wa ti ta ti ta. Nisa we times. Ti da. Tight. Du.